Herkese merhaba, ben Berk. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Undertale'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. En son burada kalmıştık. Şu süt adamla konuşmuştuk ve buradan yolumuza devam edecektik. Selamlar. Yeniden mükemmel müzik. Yani oyunun kendisiyle müzikler arasında en ufak <laughs> benzerlik yok. Evet, telefonumuz çaldı. Hello, this is Papyrus. Merhaba Papyrus. Sana kıyafetler hakkında bir şey sormuştum. Yani öğrenmek isteyen arkadaş sordu. Onun senin hakkındaki düşüncesi murder mi? Katillik. Aha, ne oldu? Molsmol'un önüne yürüdün. Okey. Onlar gitsin. Lan ne oluyor? Şşş. Oğlum ne oluyor lan? Hemen başlamayalım. Dur bir dakika ya. Hemen bir şeyler olmaya başladı. Tipe bak. Ahtapot. Tatlı ahtapot. Onion insan. Soğan adam mı? Waterfall'u, şelaleyi ziyaret ediyorsun ha? Burası güzel. Burayı sevdin değil mi? Ben de. Favorim. Gelme lan. Su burada derinleşiyor. Arkadaşları akvaryumda duruyormuş. Ve akvaryum dolu. Yani her şekilde burası iyi. Undyne her şekilde düzeltecek. Oğlum buradaki niye herkes Undyne'ı bu kadar seviyor ya? Burası odanın sonu. İyi bir vakit geçir. In waterfall. Aha, ne oldu lan? Bir anda çıktı. Shyren hides in the corner but somehow encounters you anyway. Shyren bir köşede saklanıyor ama nasıl olduğu bilinmez bir şekilde yeniden seninle <laughs> karşı karşıya geliyor. Ham diyelim. Sire, sire, see me, see me. Lan. Adam bize notalarla saldırdı. Git. Piyano var. Dur bir dakika, piyanoyu çalabiliyoruz mu? Evet.
<laughs> Ne çalacağımı bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Bu ne la böyle? Please take one. Şemsiye. Alalım şemsiyeyi. Okey. Oo, yansımamız var. Bir tane şemsiye mi var ya? Gene geldi bu sarışın ya. Mükemmel. Girebileceğini kim söyledi şemsiyemin diyorum ya. Şemsiyemin altına. Giremiyor da şemsiyenin dışında duruyor. Undyne is so cool. Ben sizin Undyne'ınızı dinlemeyeceğim oğlum <laughs> seni. Hepsini geçeceğim. Aha. O gölgemiz çıktı. Bununla da boss fight atmayalım da. <laughs> Ha, şato burası mı? Şatoya gidiyoruz. Zaten papyrus söylemişti. Yolumuz buraya. Tamam. Burası çok yüksek. Undyne'i görmek istiyorsun değil mi? Aslında hayır. Omuzlarıma çık o şemsiyeyi bırakıp. Ben seni taşırım oraya diyor. Okey. Yeniden koyduk oraya. Senin ben omzundan çıkayım şöyle. Hadi görüşürüz. Okey. Ya abi gene gölgemiz çıktı ya. Hayır ya. Undyne gelecek of. Hep böyle oluyor, gölgemiz çıktı. Bak durduk. Geliyor işte. Lan arkada düğün sesi var. Hadi videoyu düğün müziği eşliğinde çekelim. Ne oluyor lan? Undyne git. Whoops. Whoops. Hayır ya, hayır hayır hayır. O hasar yemedim. Aha, nereye geldik?
Bizim karakterin hayatta kalma içgüdüsü yok oğlum, adam koşmuyor. Aha. Ya. Lan. Hayır. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Whee! Öldük mü? Ha, merhaba. Ses buradan geldi sanırım. Oo, aşağı düşmüşsün. İyi misin? Kalk. Dberk, ha? Evet biliyorum. <laughs> My name is... Göremedik. Ha, kalktık. Buradan save alalım. Merhaba. Lan ne var? Ne var arkamızda? Lan! Kızgın kukla. What? Ne? Ha ha, it's just like you to run away. Gerçekten buradan gideceğini mi sandın? Bu kuklanın içinde yaşayan bir hayaletim ben. Kuzenim bir tane kuklanın içinde yaşamaya şey oldu. Nasıl diyeyim? Zorunda kaldı. O ana kadar. Sen geleseye kadar. Sen onlarla konuştuğunda anlamadım. Ama söylediklerin korkunçtu, şok ediciydi. İnanılmazdı. O sözlerin kuklaların içinden çıkmalarına sebep oldu. İnsan. Ben de senin ruhunu bedeninden çıkaracağım. What? Lan? Aa, bak. Her şey bize saldırıyor ya. Mad Dummy. Blocks the way. Okay, Mad Dummy, senle konuşabilir miyiz? Talk. Okay. Aptal. Ayıp oluyor yalnız. Lan. <laughs> Ona mı vurdu o? <laughs> Büyü hakkında dediklerimi unut. Okey, spear diyelim. Şimdi bunların saldırılarını ona vurdurtacağız sanırım. Aha da böyle. Ops, ben hasar yedim yanlışlıkla.
Şimdi. Hareket etmeye başladı. <laughs> Whoops, güzel. Bu ne? Heh, tamam. <laughs> Hepsi değdi bu arada. Whoops. Oğlum hepsi bir anda çıktı ya. Dur bir dakika, bunların hepsi ateş mi edecek? Bana vurmamanız hakkında dediklerimi hatırlayın. Tamam. Hepinizin yerine başkası mı koyulacak? Hepsini kovdu. <laughs> Okey. Şimdi ne olacak? Şimdi gerçek gücümü göreceksin. Dummy boss mu? Oğlum bu ne lan? Takip ediyor, takip ediyor, takip ediyor, takip ediyor. Aha, bunu da vurabiliyoruz. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Bunları da vurdurabiliyoruz ama beni takip ediyor. Şu kırmızı barda olduğundaysa serbest kalıyorlar. Şöyle. Çok iyi. Tamam. Bu zormuş biraz. Oo, <laughs> hepsi bana çarptı. Kimin umrunda? Arkadaşlara ihtiyacım yok. Bıçaklarım var. Bıçak atan kukla. Whoops. Tamam, güzel. Ben bıçaklarım <laughs> bitti. Sen beni incitemezsin, ben de seni incitemem. Burada böyle sıkışıp kalacaksın. Sonsuza kadar. Ha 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 ha. Lan ne oluyor? Bu ne? Asit yağmuru mu? Ben gidiyorum. <laughs> Çok iyi ya. Dur bir dakika. Bu nereden geldi peki diyecektim. La bu şey değil mi? Napsta Blue şey Ruins'lerde görmüştük. Ruins diyorum ya. Harabelerde görmüştük. Ana yardıma geldi bize.
Ben geldiğimde arkadaşın gitti mi? Aa, yanlış anladı. Dur bir dakika. Eğleniyor gibi duruyordunuz. Sadece merhaba. Abi hayır, yardım ettin. Hayır. Bak gitti. Okey. <laughs> Ha, buradaymış. Şimdi eve gideceğim. İstersen benimle gelebilirsin. Meşgulsen anlarım. Tamam. Aa, safe. Evim işte burada. İstersen gel. Tamam. Burada save'i alalım. Bu bölümü burada bitirelim biz en iyisi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.